Beşinci nokta. Beş küçük meseleye dairdir. Birincisi, ehli dünya bana diyorlar ki, bizim usulü medeniyetimizi, tarzı hayatımızı ve sureti telebbüsümüzü niçin sen kendine tatbik etmiyorsun? Demek bize muarızsın. Ben de derim, hey efendiler, ne hakla bana usulü medeniyetinizi teklif ediyorsunuz? Halbuki siz beni hukuku medeniyetten ıskat etmiş gibi haksız olarak 5 sene bir köyde muhabereden ve ihtilattan memnu bir tarzda ikamet ettirdiniz. Her menfiyi şehirlerde dost ve akrabasıyla beraber bıraktınız ve sonra vesika verdiğiniz halde sebepsiz beni tecrid edip bir iki tane müstesna hiçbir hemşehriyle görüştürmediniz. Demek beni efrad-ı milletten ve raiyetten saymıyorsunuz. Nasıl kanunu medeniyetinizin bana tatbikini teklif ediyorsunuz? Dünyayı bana zindan ettiniz. Zindanda olan bir adama böyle şeyler teklif edilmez. Siz bana dünya kapısını kapadınız, ben de ahiret kapısını çaldım. Rahmet-i ilahiye açtı. Ahiret kapısında bulunan bir adama dünyanın karma karışık usul ve adatı ona nasıl teklif edilir? Ne vakit beni serbest bırakıp memleketime iade edip hukukumu verdiniz, o vakit usulünüzün tatbikini isteyebilirsiniz. İkinci mesele, ehli dünya diyorlar ki, bize ahkam-ı diniyeyi ve hakaik-ı İslamiyeyi talim edecek resmi bir dairemiz var. Sen ne salahiyetle neşriyat-ı diniye yapıyorsun? Sen madem nefye mahkumsun, bu işlere karışmaya hakkın yok. El cevap, hak ve hakikat inhisar altına alınmaz. İman ve Kur'an nasıl inhisar altına alınabilir? Siz dünyanızın usulünü, kanununu inhisar altına alabilirsiniz. Fakat hakaik-ı imaniye ve esasat-ı Kur'aniye resmi bir şekilde ve ücret mukabilinde dünya muamelatı suretine sokulmaz. Belki bir mevhibe-i ilahiye olan o esrar, halis bir niyetle ve dünyadan ve huzuzat-ı nefsaniyeden tecerrüt etmek vesilesiyle o feyizler gelebilir. Hem de sizin o resmi daireniz dahi memleketteyken beni vaiz kabul etti, tayin etti. Ben o vaizliği kabul ettim fakat maaşını terk ettim. Elimde vesikam var. Vaizlik, imamlık vesikasıyla her yerde amel edebilirim. Çünkü benim nefim haksız olmuştur. Hem menfiler madem iade edildi, eski vesikalarımın hükmü bakidir.
Saniyen, yazdığım hakaik-ı imaniyeyi doğrudan doğruya nefsime hitap etmişim. Herkesi davet etmiyorum. Belki ruhları muhtaç ve kalpleri yaralı olanlar o edviye-i Kur'aniyeyi arayıp buluyorlar. Yalnız medar-ı maişetim için yeni huruf çıkmadan evvel haşre dair bir risalemi tab ettirdim. Bunu da bana karşı insafsız eski vali o risaleyi tetkik edip, tetkik edecek bir cihet bulamadığı için ilişemedi. Üçüncü mesele, benim bazı dostlarım, ehli dünya bana şüpheli baktıkları için, ehli dünyaya hoş görünmek için benden zahiren teberri ediyorlar. Belki tenkit ediyorlar. Halbuki kurnaz ehli dünya bunların teberrisini ve bana karşı içtinaplarını o ehli dünyaya sadakata değil, belki bir nevi riyaya, vicdansızlığa hamledip o dostlarıma karşı fena nazarla bakıyorlar. Ben de derim, ey ahiret dostlarım, benim Kur'an'a hizmetkarlığımdan teberri edip kaçmayınız. Çünkü inşallah benden size zarar gelmez. Eğer faraza musibet gelse veya bana zulmedilse, siz benden teberriyle kurtulamazsınız. O halle musibete ve tokata daha ziyade istihkak kesbedersiniz. Hem ne var ki evhama düşüyorsunuz? Dördüncü mesele. Şu nefi zamanımda görüyorum ki, hodfuruş ve siyaset bataklığına düşmüş bazı insanlar, bana tarafkirane, rakibane bir nazarla bakıyorlar. Güya ben de onlar gibi dünya cereyanlarıyla alakadarım. Hey efendiler! Ben imanın cereyanındayım. Karşımda imansızlık cereyanı var. Başka cereyanlarla alakam yok. O adamlardan ücret mukabilinde iş görenler belki kendini bir derece mazur görüyor. Fakat ücretsiz, hamiyet namına bana karşı tarafgirane, rakibane vaziyet almak ve ilişmek ve eziyet etmek gayet fena bir hatadır. Çünkü sabıkan ispat edildiği gibi siyaseti dünyayla hiç alakadar değilim. Yalnız bütün vaktimi ve hayatımı hakaik-ı imaniye ve Kur'aniye'ye hasr ve vakfetmişim. Madem böyledir, bana eziyet verip rakibane ilişen adam düşünsün ki, o muamelesi zındıka ve imansızlık namına imana ilişmek hükmüne geçer.
Beşinci mesele, dünya madem fanidir, hem madem ömür kısadır, hem madem gayet lüzumlu vazifeler çoktur, hem madem hayat-ı ebediye burada kazanılacaktır, hem madem dünya sahipsiz değil, hem madem şu misafirhane-i dünyanın gayet hakim ve kerim bir müdebbiri var, hem madem ne iyilik ve ne fenalık cezasız kalmayacaktır, hem madem la yukellifullahu nefsen illa vus'aha sırrınca teklifi malayutak yoktur. Hem madem zararsız yol zararlı yola müreccahtır. Hem madem dünyevi dostlar ve rütbeler kabir kapısına kadardır. Elbette en bahtiyar odur ki dünya için ahireti unutmasın. Ahiretini dünyaya feda etmesin. Hayat-ı ebediyesini hayat-ı dünyeviye için bozmasın. Malayani şeylerle ömrünü telef etmesin. Kendini misafir telakki edip misafirhane sahibinin emirlerine göre hareket etsin. Selametle kabir kapısını açıp saadet-i ebediyeye girsin. Haşiye, bu mademler içindir ki şahsıma karşı zulümlere, sıkıntılara aldırmıyorum ve ehemmiyet vermiyorum. Meraka değmiyor diyorum ve dünyaya karışmıyorum.